Merhaba sevgili arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın EBA TV ile alakalı yapmış olduğu açıklamalara dair insanların akıllarında bazı soru işaretleri oluşmuştu. Öğrenciler bu sistemden ya da bu yayından nasıl yararlanacaklar? Bizler de bu soruların cevaplarını bulmaya çalıştık. Ders yayını nasıl olacak ve bu ders yayınları sırasında öğrencilerin karşılaşabilecekleri durumlarla alakalı bir içerik hazırladık. Şimdi öncelikle EBA TV kaç kanaldan yayın yapacak şeklinde bir soru var. Bu sorunun cevabı arkadaşlar 3 olacak. Yani 3 farklı kanaldan yayın yapacak. Birinci kanal ilkokul öğrencileri için, ikinci kanal ortaokul, üçüncü kanal ise lise öğrencileri için yayın yapmış olacak. Şimdi burada derslerin başlangıç saatleri son derece önemli. Neden? Çünkü her sınıf kendi ders başlangıç saatini bilmesi gerekiyor ve ona göre yani oturup yayını seyretmesi gerekiyor. Yani televizyonu kaçta açacağını bilmesi gerekiyor. O kanalı saat mesela 10'da açtı diyelim birinci sınıf öğrencisi, derse geç kalmış olur. Ama sorun değil. Derslerin gün içerisinde tekrarları da olmuş oluyor. İki defa tekrarı da yapılmış olacak ama o tekrarların da kaçırılmaması son derece önemli. Biz yine de bu ders başlangıç saatlerini verelim ve ona göre öğrencilerimiz ders başlangıç saatlerine uyacak şekilde derslerinin başında olmuş olsunlar. Benim tavsiyem nacizane kitap, defter ve aynı şekilde kalemlerinizi bulundurun, not alın diyorum. Birinci sınıflar 9'da başlıyor. İkinci sınıflar 10, üçüncü sınıflar 11, dördüncü sınıflar 12'de başlıyor. Hocam neden aralarında bir saat var? Çünkü ilkokullar için tek bir kanal yayın yaptığı için 9. sınıfla 1. sınıfların saat 9'da başlayan dersi saat 10'da bitiyor. Yani bir saatlik bir dersiniz var sadece günlük. Burada dersler yarımşar saat sürmüş oluyor. 9 ile 9.30 aralığında Türkçe dersi, sonrasında 9.30 ile 10 aralığında da matematik dersi alınmış olacak. Yani ilk gün Türkçe ve matematik dersi olacak şekilde bu 2, 3 ve 4. sınıflar için de geçerli. Mesela 2. sınıflar 10'da Türkçe dersine başlıyor. 10.30'da bitiriyor. 10.30'dan 11'e kadar matematik dersini almış olacaklar. Aynı şey 3 ve 4. sınıflar için de geçerli. Diğer gün de hayat bilgisi ve fen bilgisi dersi olabilir. Bunlar değişiklik gösterebiliyor. Ama şunu söyleyebiliriz. İlkokullarla alakalı her gün 2 ders görecekleri şekilde, yarımşar saatlik 2 ders görecekleri şekilde eğitim almış olacaklar. Ortaokul öğrencileri için de aynı şey geçerli. 5. sınıflar 9'da başlıyor. Bakın saatler aynı olmasına rağmen kanallar farklı olduğu için, birisi ilkokul, diğeri ortaokul kanalı olduğu için farklı kanallardan bunlar izlenebilecek. Mesela Türkçe ve matematik dersleri olmuş olacak bir saat boyunca. Hemen ardından 5. sınıflar dersini bitiriyor ve 6. sınıflar derse başlamış oluyor.
7. sınıflar işte 6'lar 10'da, 7'ler 11'de, 8. sınıflar 12'de. Bir de İmam Hatip Ortaokulu'na giden arkadaşlarımız var. Onların da saat 1'de, yani öğlen saat 1'de dersleri başlamış olacak. Bu ders içerikleri de genellikle Arapça üzerine diyoruz. Lise öğrencilerinin de dersleri 9'da başlamış oluyor. 9. sınıf öğrencileri için. Burada bir tek saat aralıkları birbirinden farklı. Bakın ilkokul ve ortaokul öğrencilerinde 1 saatte, çünkü günlük 2 ders görüyorlar. Lise öğrencileri günlük 3 ders görmüş olacak. Bu mesela Türkçe veya işte edebiyat da olabilir. Matematik veya o gün kendi müfredatına dahil olan bir ders. Mesela tarih olabilir. Ertesi gün işte fizik, kimya, biyoloji olacak şekilde üçer ders görmüş olacaklar. Şurada mesela not alabiliriz. 3 ders. İlkokul ve ortaokul öğrencileri için ise 2 ders uygun görülmüş günlük. Ve bu derslerin, yani ben diyelim ki 9'da oturamadım. Yani 1. sınıfa giden bir öğrencimiz derse saat 9'da oturamadı, izleyemedi. Sorun değil. Gün içerisinde 2 defa daha bu derslerin, aynı derslerin tekrarları yapılmış olacak. Bu sebeple o tekrar saatlerini kaçırmamanız önemli. Zaten videonun içeriğinde de bunu biz paylaşacağız şimdi sizinle. Dilerseniz diğer soruyla devam edelim. Peki ben hangi dersleri izleyeceğim? Birinci sınıflar 3 tane dersten sorumlu. Türkçe, matematik, hayat bilgisi. İkinci sınıflar Türkçe, matematik, hayat bilgisine ek olarak İngilizce dersini de görmüş olacaklar. Üçüncü sınıflarda ise Türkçe, matematik, hayat bilgisi, İngilizce ve fen bilgisi dersi eklenmiş oluyor. Dördüncü sınıflarda Türkçe, matematik, fen bilgisi, İngilizce ve sosyal bilgiler dersi geliyor. Beşinci sınıfta Türkçe, matematik, fen bilgisi, İngilizce, sosyal, din kültürü ekleniyor buna. 6. sınıfta da benzer şekilde devam ediyor. 5. 6. ve 7. sınıfın müfredatı, yani ders işleniş şekli ve alacakları dersler benzer. Türkçe, matematik, fen, İngilizce, sosyal ve din kültürü. 8. sınıfta sadece bu derslere ek olarak sosyal bilgiler yerine inkılap tarihi dersi olmuş oluyor. Bu şekilde dersleri öğrenciler alacaklar. Bunları da haftalık zaten ders saati anlamında daha çok Türkçe ve matematiğe ağırlık verilmiş anladığım kadarıyla. Bu şekilde öğrenmiş olacaklar. Peki EBA TV yayınlarının tekrarı olacak mı? Evet, mesela uyuyakaldık diyelim, dersi kaçırdık. Gün içerisinde bir ya da iki kez daha bu dersler yani tekrardan yayınlanacak. Mesela birinci sınıfların tekrar dersleri sabah 9'da kalkamadı diyelim. 13.30'da ve 18'de tekrar yayınlanmış olacak. 1 saat süresince. Yani 13.30'da başlayan ders 14.30'da, yani 2.30'da bitmiş olacak. Ya da akşam 6'da başlayan ders 7'de bitmiş olacak. 1 saat Türkçe ve matematik dersi mi vardı o gün? Onları tekrardan yayınlamış olacaklar. Ya da ikinci sınıfların tekrar dersi. Bakın şu aralıklar yine güzel ayarlanmış. Yani 13.30 ve 14.30. Bakın 1 saat birinci sınıflar ders yayınını izledi diyelim, tekrar yayınını izledi diyelim. 14.30'da ikinci sınıflar başlamış oluyor. 14.30'da ikinci sınıflar bitirdikten sonra, yok bunlar başladıktan sonra 13.30'da bitiriyorlar. 13.30'da üçüncü sınıflar başlıyor. Hemen sonrasında bunlara bakın birer saat ekleseniz aslında mantığı anlamış olacaksınız. 13.30'da 3. sınıflar, 14.30'da da yok 16, 13.30, 14.30, 15.30, 16.30'da da 4. sınıflar başlamış olacak. Yani bunları birer saat ekleyerek devam edebilirsiniz. Bir de akşam saati 18, 19, 20, 21 şeklinde 3 ve 4. sınıfların da tekrar derslerinin olacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani sıkıntı yok. Bol bol genel tekrarlar da konulmuş vaziyette. Farklı sınıflarda okuyan birden fazla çocuğum var diyen olabilir. Yani elbette birden fazla çocuğu olabilir. Sınıflara göre ders saatleri farklı olacak zaten. Mesela biri birinci sınıfa gidiyor, diğeri ikinci sınıfa gidiyor. Zaten bunların ders saatleri farklı olduğu için arka arkaya bunlar izleyebilir. Bir tanesi sabah 9'da izleyebilir, diğeri sabah 10'da izleyebilir dersleri. Ama istisnai durumlar olabilir. Bir tane öğrenci mesela birinci sınıfa gidiyordur. Diğer öğrenci 5. sınıfa gidiyordur. Bunların ikisinin de zaten ders başlangıç saatleri aynıydı. Aynı şekilde ders tekrarlarının başlama saatleri de aynı. Bakın birinci sınıf 9'da başlıyor. 5. sınıf 9'da başlıyor. Dersin tekrarı da aynı şekilde başlayacağı için ya o zaman ne yapacağız? Burada tekrar derslerini izlemiş olacaklar. Yani bir tanesi mesela sabah ilk dersi izlerken diğer öğrenci ise tekrar dersini izleyebilir. Yani burada her şey düşünülmüş. Bir daha bir daha izlemek istiyorum derseniz yani açarsınız, tekrar tekrar izlersiniz. Onda sıkıntı yok. Ama işte bazı ailelerde geniş aileler olmuş oluyor. Birden fazla çocuk veya öğrenci olduğunda bu durumlarla karşılaşabiliyoruz. Çözüm tekrar derslerinin izlenmesi. Yetmezse EBA.gov.tr üzerinden de yine ders içerikleri paylaşımları var. Oradan da eksiklerimizi gidermiş olacağız arkadaşlar. Diğer sorulardan bir tanesi de TV yayınlarında öğrencinin henüz hiç görmediği bir konunun anlatımı olursa ya da okulda görülen konuyla arasında kopukluk olursa ne yapabilirim? Yani olabilir bu da. Bazı öğretmenler hızlı ilerlemiş olabilir. Bazı öğretmenler yavaş bir şekilde anlattıkları için öğrencilere yani okuldan okula, öğrenciden öğrenciye konu eksiği ya da konu fazlalığı olabilir. Bunun için Milli Eğitim Bakanlığı EBA.gov.tr'yi önermiş oluyor. Orada yine ders içerikleri vesaire var. Oralardan girip videolar vesaireler izleyebilirsiniz diyor. Yani öğrendiğiniz ya da öğreneceğiniz konuyla alakalı, kendinize eksik hissettiğiniz yerle alakalı. Ayrıca bizim kanalımız üzerinden de YouTube Yüzlük Sorular üzerinden de kanalımızı ziyaret ederek ilgili eksik gördüğünüz videoları bulup oradan izleyebilirsiniz. Bunu da ekstra vermiş olalım.
Ayrıca arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı çok önemli bir şey söylüyor burada. Zorunlu tatil bittiğinde, bakın zorunlu. Yani burada zaten aslında bunu tatil olarak nitelendirmek de yanlış. Bu bir ne diyelim evde istirahat ve aktif dinlenme gibi düşünebiliriz bunu. Bu bittiğinde, yani bu zorunlu tatil bittiğinde telafi derslerinin olacağını söylüyor. Burası son derece önemli. Yani okula döndük diyelim. Zaten Haziran ayına bir şey kalmadı. Ne olacak? Çok fazla bir şey öğrenmeyiz gibi düşünmeyelim. Telafi dersleri yapılmış olacak. Hatta belki okulların uzatılması, yani Haziran'da kapanacak olan süre daha da ötelenebilir. Haziran'da kapanmayabilir belki. Belki bir ay sonra, 2 ay sonrasında kapanabilir. Buna da hazırlıklı olalım. Bunu belirttikten sonra televizyon yayınını izleyen öğrenci öğretmenine soru sorma ihtiyacı duyarsa ne yapabiliriz? Evet. Burada da mesela meraklı öğrenciler var. Soru sorma ihtiyacı da oluşacaktır. Milli Eğitim Bakanlığı buna da çözüm bulmuş. Yani bilmiyorum ne kadar işe yarar ama kendi ders öğretmenleriyle, benim anladığım burada videoyu anlatan öğretmen, yani orada canlı olarak anlatan öğretmen EBA.gov.tr üzerinden öğrenciyle iletişime geçecek. Bu şekilde bir etkileşim olabilir. Sorularını da sorabilir öğrenciye. Şimdi arkadaşlar yani aklıma gelenler bunlar. Bunları size anlatmaya çalıştım. Umarım faydası olur. Sizlerin de sormak istediği sorular varsa bizlere yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Umarım bu süreci başarılı bir şekilde kazasız belasız atlatırız. Hoşça kalın.